Yine ben. Şöyle bir yerimi deleceğim bu sefer. Hatta bu küpeler kalsın. Yine delim videosu. Bunun adını unuttum bak. Yine biliyordum. Yine araştırdım ama unuttum. Hatta onun için küpe bile aldım. Hoşuma giden. Şöyle yılanlı. Yine yeşil intraket her zaman gibi. Siz bana normalde gri öneriyorsunuz ama ben gri çok büyük ve hani yeşilin plastik kısmına ben sokabiliyorum piercingi. O yüzden sorun olmuyor. Hemen başlamak istiyorum. Bu acıyacak büyük ihtimalle. Önce iz alayım hatta. İzini de arkayı göremiyorum ya. Şuraya deleceğim bu siyah noktayı. Biraz daha mı içe doğru olsa böyle mi? Böyle böyle. Tamamen kıkırdak yani nasıl deleceğimi de bilmiyorum. Yavaş yavaş böyle. Bir şey diyeceğim, bu çok kötü acıyor. Biraz soktum ama acıyor bayağı. Ya başkasında olsaydı şu an delmiştim. Şu an deliyorum bu arada. Deldim. Aa, çıkardım. Delip çıkarmazsın. Acıyor usta bu arada. Göremiyorum. Bu çok acır ya. Aşırı acıyor bu. Septumdan daha çok acıyor desem. Ay paso kıkırdak olduğu için arkasını görsem. Deldim ustalar. Biraz daha ittirmem lazım sadece. Beynim zonkluyor. Ya şimdi ben yarısına geldim. Pes etmek istemiyorum ama çok canım yanıyor. Sinir mi var ne var burada bilmiyorum. Septumu delerken böyle olmamıştı. Kaldım böyle yani. Çok bir kalın kıkırdak olduğu için. Aa, bitmiş lan. Aa, deldim yine. Oğlum beynim zonkluyor, normal mi? Ah, gözüküyor mu? Çok kötü ama. Aa, çok acıyor. Kaldım böyle, çıkış çok acıyor. Girişte hiçbir sıkıntı yok. Bak girişini hissetmedim. Ama çıkış müthiş bir acı. Bir de bu bitsin, eğer delersem size bir taktik vereceğim. Çok mantıklı diyeceksiniz. Orayı düşünmüyorum mesela. Sol tarafımı düşünüyorum. Sol kulağı düşün. Deldim. Hadi bit artık. Kodum. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Deldim. <laughs> Şey değil mi bu? Bu acı, bu çok kötü. Piercingimi takayım şu. Ay kesmedim makas. Kendime gelmem gerek bu arada. Çok kötü. Bir de bunu geçirirken de bir güzel acıyor. Derin nefes almayı unutmayın. Bir tık daha yukarıdan delseydim keşke ya. Ana. Hata yaptım ya. Ananı Yaptığım hatayı söyleyeyim mi size? Çıkmıyor çünkü bir saçmalık oldu ya. Piercing'in şeyini büyüttüm. Plastiğini. O yüzden çok zor geçiyor ya. Ah. Bunu çıkardım. Şimdi bunu sokacağım. Sokabilirsem tabii. Nasıl sokacaksam koyayım. Sokamıyorum ki. Boşuna deldim ya. Ben çok içten delmişim. Zaten ikinciye deleceğim. Yine piercing sokamayacağım. Yine sinirleneceğim ben. Biraz daha şuradan deleceğim yani. Şuradan.
Bak az önce deneme yaptım. Çektim, kanadı. Ya tam delmek gerekiyor ya da deneme falan yapmamak gerekiyor. Öyle yapınca kanıyor. Bir de taktiğim şu. Birazcık deldikten sonra elimi arkaya koyup intraketi hissettiğimde daha çok ittiriyorum ve buradan da baskı yapınca parmağımla, tabii parmağımı da delmeyecek şekilde baskı yapınca daha kolay deliniyor. Yani onu keşfettim. Bilmiyorum anlatabildim mi ama şimdi benim yılan ya, buna göre yer seçeceğim ve deleceğim. Hiç iz almadan deleceğim. Zaten deldim ve olmadı ya. Bana bir şey oldu hani böyle nereden delersem deleyim nasıl olsa deldim ve yapamadım. Çekmemek lazım. Çektiğin zaman bitiyor. Çok kötü. Şimdi sola geçiyorum ve sağdan da destek alacağım. Çok kötü biliyor musunuz? Ama ben artık bilmiyorum bağışıklık mı kazandım. <laughs> Çok kötü. Sinirimi delmiş olma ihtimalim yüzde kaç? Çünkü çok acıdı. Tam sakin ol. Bu arada hazır düşmüşken telefonu göstereyim. Biraz dıkcık, birazcık yukarıdan deldim çünkü kısacası deldim ya. Bir şey değil mi? O kadar alıştım ki. Ben piercing stüdyosu falan açmayı düşünüyorum gerçekten. Çünkü o kadar çok tecrübem oldu ki ve şu an fark ettiniz mi? Hemen deldim. Ve şu plastiği düz bir şekilde kesmeniz çok önemli. Bunu iyi geçirmek lazım. Geçirmek en zor kısmı. Şimdilik başka piercing mi taksam ya? Öyle yapacağım galiba. Şimdilik başka piercing takacağım. Küpe geçirmek neden bu kadar çok acıtıyor usta? Neden bu kadar acıtıyorsun? Oh, bitti. Sonunda deldim. Bakayım. Evet. Hı. Çok zordu ya. Ya zor değildi aslında. Göstereyim piercingi hemen. Bu arada normalde daha ortadan deliniyor ama ben şöyle bir yılan gördüm. Çok beğendim bu yılanı. Yani şunu aşırı beğendim. Onu takmak için birazcık böyle yukarıdan deldim. Hatta ilk delişim biraz daha içtendi. Onu beğenmedim. Ama bundan memnunum. Ve bundan sonra bunun bakımı çok önemli. Burası çok zor iyileşiyor. Hatta iyileşmesi en zor yerlerden biri. Bu biraz kulağımda 2 hafta falan kalsın. 2 hafta kaldıktan sonra o yılanı takacağım. Yılan çok güzel durur eminim. Bu arada normalde ben diyordum ki normalde kendime birkaç seçenek belirlemiştim. Ya smile piercing delerim, ya tragus delerim ya da çok düşük bir ihtimal kaşımı delerim falan diye düşündüm. Biraz daha aşağıdan delseydin falan diyebilirsiniz ama ben buradan istiyordum dediğim gibi. O yılanı taktığımda tam istediğim gibi olacak. Bir de bana soruyorsunuz hani iltihap kaparsa ne yapayım? İltihap kaparsa eğer piercing deldikten sonra hafif böyle minnacık suya tuz ekleyip kulak pamuğuyla arkalı önlü sildiğinizde orası iltihap kapmıyor. Çünkü bana öyle olmuştu. Ben de bunu Karınca Tattoo diye bir tane sayfa var, YouTube kanalı. Onu da takip edin. Güzel bayağı. Ben oradan çok şey öğrendim. Oradan öğrenmiştim. Ben bunu her gün tuzlu suyla sildikten sonra yılanı takacağım. Bu biraz daha kalın hatta nasıl takılacak? Biraz daha genişletmiş olacağım. Bu gri intraket lazım artık bunun için. Düşünün yani. Eğer evde deliyorsanız, birkaç yerinizi deldiyseniz ya da ilk delişiniz ise bence yorumlarda hani evde delme çok kötü iltihap kaparsın, ölme riskim var falan demeyin. Çünkü burnumu deldiğimde ben Anladım hani. Çok da abartılacak bir şey değilmiş. Çünkü ben de burnumu delmeden önce, hatta deldirmeye giderken şey sanıyordum. Ben delersem ölürüm. Sinirime denk gelir. Şorul şorul kanarım. Tabii ki yani size evde delin falan demiyorum. Çünkü evde delersiniz gerçekten de damarınız patlar, bir şey olur. Onun garantisini veremem. Sağlıkçı ya da piercing uzmanı değilim. Piercing delim uzmanı değilim. O yüzden ben kendi deneyimlerimle söylüyorum bunu. Hiç öyle bir şey yaşamadım. Burnum düşmedi. İşte arkadaşımın kaşını deldim. Kaşı düşmedi. Kulağımı deldim. Şu an çok kanamadı orul orul. Olay şu bu arada, deldin ve çektin. Kanar. Çıkar sok çıkar yapınca kanıyor. Şorul şorul. Hatta ben az önce öyle yaptım ve kanadı yani. Ama benim için sorun yok. Şimdi ben buramı deleceğim. Oramı delmeyeyim. Şimdi ben bunu deleceğim. Bu bir kulak. Bundan soktum. Tamam mı? Biraz geçirdim. Hissettim böyle geçtiğini. Sonra diğer parmağımı arkasına koydum. Bastırdım. Bastırdığım an iğnenin çıkışını hissediyorum. İğnenin çıkışını hissettiğimde şu parmağımla da biraz baskı yapınca iki taraflı baskı oluyor. Şuradaki deri var ya, bu deri diye düşündük bu tokayı. Böyle şey olmuyor. Şok olmuyor. İki taraftan da baskı yiyince ortada sıkışıyor ve pıt geçiyor. Olay bu bence. Tecrübeme dayanarak öyle oldu. Ve çok kolay da deldim. Bu kadar ya. Başka bir şey yok. Taktiğim bu. Bu her şey için geçerli. Burun içinde hatta soktuğunda buradan böyle baskı yapıp buradan da sokarsan aynı anda böyle yap. Sok ya, bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Çok gerildim ama az önce var gergin anlardı. Bu arada bak en önemli detay ne biliyor musunuz? Piercinginiz ya titanyum olsun ya çelik. Çakma piercingler takmayın. Bu arada kulağımı ben değiştirdim. Çok büyük hani arkası. Piercing'i aşırı büyük taktım. Çünkü baktım o diğer benim küpem var ya düz sade. O da titanyumdu ama yine de şey oluyordu. Bir tık şiştiğini hissettim ve küpe kulağımı sıkıştırıyordu. Değiştirdim. Daha büyük bir piercingle. Bu da titanyum bu arada. Burnumda ilk başta 4 liralık bir septum takmıştım ama sonra dedim yok titanyum alayım. Burnum için de titanyum alıp değiştirdim. Ama şu anlık sorun yok. Bir de değiştirirken video çekerim. Belki merak edenler vardır ama çok önemli bir şey yok zaten. Bunu çıkarıp onu takıyorsunuz. Sonra görüşürüz. Yine ben. Bu sefer şuradaki taktığım yuvarlağı değiştireceğim. Kulağımdaki şişlik bayağı indi. Yaklaşık bir hafta geçti mi ya? Aslında 10 gün falan geçmesi gerekiyor. Tamamen rahat bir şekilde değiştirmek için. Şişlik indi mi inmedi mi tam emin değilim ama diğer kulağımla kıyaslıyorum. Çok iyi yani. Tuzlu suyla falan da bir sileyim. Böyle bir minik bir kaba tuz, su koyuyorum. Kulak pamuğuyla karıştırdım. Orayı böyle bir temizliyorum. Çok acıtıyor, böyle yanıyor ama zaten kulağını delenler, videonun burasına kadar gelenler bu kısmı hiç umursamayacak bile. Ya da deldirdiyseniz bile bu kısım pek acımayacak. Arkasını da silelim. Ben göremiyorum ama tuzlu su olduğu için acıyor. Tekrar tuzlu suyla bir temizleyeyim. Arkasındaki topçuğu takayım şunu. Şunu bir takayım, geliyorum. Burasını taktım. Arkası da böyle. Tam oturdu. Şişken ben sandım ki yerleşmeyecek ama tam yerleşti. Beğendim. Daha bir sürü başka piercingler de yapacağız birlikte. Delmeyeceğim yer kalmayacak galiba. Annemin bir sözü vardır. Videom bu kadardı.